Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzeller. Öncelikle bir bağırmak, çağırmak istiyorum ama çağıramıyorum tabi. Şimdi ben bunları görür görmez aşık olmaz mıyım? Daha bitmedi bitmedi. Bir sürü var, bir sürü bir sürü bir sürü. Bir sürü. Onlar bitti. Stickerları başladı. Yani aşık oldum diyebilirim. Ve bunlar da. Bazıları BTS, bazıları Baby Monster. İşte şöyle yırtıyoruz. Bazıları Baby Monster bu arada. Ben bunları yazacağım, çıkarmak istiyordum. Gidip ben ama artık yazacağım, çıkarmamak gerek kalmadı. Kart olarak geri gönder. Çok güzeller. Öncelikle bunlar Blackpink kartları ve kalınlığa bak. Hepsi Blackpink. Bunların da hepsi Blackpink. Ve bunlar da. Neyse. Neyse koyuyorum. Şuraya koyayım. Tam şuraya koydum. Buranın altına. Şimdi gel bir saat boyunca. Baby. Evet, bu Baby Monster. Bunlar ise Baby Monster kartları. Evet. Yanlışlıkla karıştırdım. Şunlar ise Baby Monster. Bunun hangileri şey diyor? Yok, bu başka.
Şimdi gelelim BTS'e. Geldi başımıza BTS. Aslında bunun bende kitabı bile var. İsterseniz göstereyim. Yani gördüm aldım işte. Yok almamıştım. Bana hediye olarak vermişlerdi. BTS kitabını. Ben yine de BTS kitabını hiç başlamadım, okumadım. Sadece birinci sayfa, bir, iki, üç sayfa okudum. Merak ettim diye. İşte K-pop yıldızı, mıldızı, boş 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 şeyler yazıyordu. Bunların da hepsi BTS. Yani ben bunları okula götürsem, bunları ben hangi kapa koyacağım? Ve hepsine nasıl lastik bulacağım? Bitti mi? Aa, bitmiş. Aa, ama siz daha bitmiş. Ne kadar olduğunu görseniz. Hepsinde diyelim 15 tane var. 15, 30, 45, 60, 75. Ve şöyle. Bunların hangi... Şu çok güzel. Çok tatlılar bunlar da. Hepsine aşık oldum. Bunlar benim ilk görüşte aşk. Neyse. Bitti mi? Hayır. Şimdi size bunları tabii ki de neye asacağımı biliyorsunuz. Bunları dolabıma asacağım. Şöyle buraya değil de şuraya asacağım ama görünmüyor. Pek böyle asacağım. Bir sürü asacağım aslında bunları. Çantam yere düştü. Ama daha burada bir sürü var. Ben bunları İnşallah odama bir misafir geldiğinde odama girmez. Onları görürse ne yapar bilmiyorum. Baby Monster. Monster. Ben K-pop kızlarına bayılıyorum. Yani böyle gruplarına, kız grubu. Böyle falan var. Arkası şöyle. Direkt göstermeyeceğim. Hemen buralara koyun. Daha var mı bilmiyorum. Şöyle. Bunun arkasını göstereceğim sadece. Bu da Baby Monster. Evet, bu da Baby Monster. Çünkü bu fotoğrafı göstermiştim. O nasıl bitti mi? Bitmedi. Normalde ben olsaydım şunu babam alsaydı bana direkt ben de burayı alardım, şunları keserdim yani. Ama bu da neyse. Bunları başka bir yere koyacağım. Şöyle. Ondan sonra böyle. Bunların içinde sticker falan da oluyor. Şarjım 15 tane az. En kısa zamanda bir şey yapınız diyor. Böyle. Neyse. Şimdi ise böyle de var. Böyle. Arkasında da böyle stickerler çıkmıştı bana. Stickerler de tam olarak 5 tane. Arkasını da böyle yapıştırabilirim aslında ama böyle yapıştıracağım. Yine Blackpink. Blackpink. Aha geldi bizim BTS. BTS'i başka bir yere ayırıyoruz. Şöyle takvim. Bunu 2026'da başlayacağım bu takvimlere. Bir sürü takvim var. Bitmedi bu takvimler. Aslında iki tane var ama. İki tane değil. Bir, iki. Şöyle bir tane takvim daha vardı. Takvimleri ayıracağım ya. Bir de böyle bir My Master bir de bu takvimleri ayıracağım. Ya masa doldu ya. Masa doldu. Artık bir şey ayıracağım falan demeyeceğim. Koy şuraya. Şöyle önü böyle. İçine pek bakmam. İçine bak.
İşte bunun gibi böyle şeyler varmış. Başka bitti mi? Son olarak kaldı. İçi de var ama o kadar göstermek istemiyorum. Neyse BTS'i ayırdık. Bu da kız şeyleri. Artık bunları bir dolaba koymak istiyorum ve benim dolabım yok. İçinden bir şey çıktı bunun. İçinden bir şey çıktı bunun. Bakacağız. Hop. Evet şöyle. Öncelikle kartları ayıracağım. Şu bir tane kartları da alacağım. Bekleyin. Çalışıyor. Başka var mı? Yok. 4 tane. Blackpink. Blackpink in the area. Ram pa pam pa pam. Neyse şimdi bunlar için lastik getireceğim. Böyle şey yapacağım. Arkadan arkaya çevrilmiyor ya. Neyse. Toplam böyle gözüküyor. Videomuz bu kadardı. Videomuz bu kadar yani. Aa dur göstermeyi unuttum. Bir de şunlar vardı arkadaşlar. BTS. BTS. Bunları çöpe atacağım ya. Neyse şöyle. BTS'in yanına koyalım. Ondan sonra bitmedi. Bu güzel. Şöyle aşık oldum. 1. Bitmedi. 2. 3.
Aa, bunlar çok tatlı. 4. Son olarak 5. 5 tane de sticker. Hemen çantamı hazırlayacağım ve bunları şimdi özel götüreceğim. Çıkar çantamda da hiçbir şey yok ya. İçinden sticker çıktı. Aa, sticker çıktı içinde. Ne kadar şanslıyım. Neyse. Şimdi ise çantamı hazırlayacağız. İlk öncelikle kitaplarımı koyuyorum. Kitabımdan bunu ve böyle bir tane hikaye kitabını koyuyorum. Bunları koyuyorum. Bitmedi bitmedi. Bunları da koyacağım. Hepsi. Hepsini koyacağım. Hepsi. Hepsini koyacağım. BTS'i de koyalım. BTS'i de koyalım. Stickerleri de koyalım. Stickerleri de koyalım. Şimdi ise bunlar için şu kartlar için ben şey getireceğim. Bana getireceğim ve bunları ben şu anda koyacağım. Çantamın içi böyle gözüküyor bu arada. Şunları göstermiş. Heh, doğru göstermiştim ben. Şöyle takvimleri de koyacağım. Belki takvimleri şu BTS olan birisine hediye ederim. Ben bilmiyorum. Neyse. Videomuz bu kadar. Evet. Kitapları da koyayım. Videomuz bu kadardı. Sizi çok öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.